Anne gezmeye mi gidiyoruz?
Esma, Mehmet'i çıkar. Biraz hava alsın.
Anne sen de gel.
Sen Esma'yla git. Ben sonra geleceğim. Hı?
Şehzadem, hadi gidelim. Bak sana neler göstereceğim.
Gülnihal, elini çabuk tut. Şu kutuyu al.
Hürrem, biraz sakinleş. İzin olmadan nasıl çıkarız saraydan? Nereye gideriz, ne yaparız? Hiç aklın alıyor mu senin?
Sokakta kalacak değiliz. Elbet buluruz bir yer.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Elin nasıl? Acıyor mu hala?
Bu acı bir şey değil hünkârım. Ben asıl kalbimin yarasıyla inliyorum. Ama sesimi duyan yok.
Bu hazırlık nedir?
Ben söyledim hünkârım. Senin kararını bekliyorum. Ya o cariye gidecek ya da ben.
Aklını başına devşir. Benim müsaadem olmadan hiçbir yere gidemezsin. Evlatlarım nerede söyle getirsinler. Onları da alıp gidebileceğini mi sanıyorsun?
Ben buradan çıkacağım Süleyman. Hiçbir kuvvet engel olamaz. Dirim çıkmazsa ölüm çıkar.
Söylediklerine dikkat et Hürrem. Şimdi karşımda böyle konuşup kendini öldürme. Bunun dönüşü olmaz.
Ben her şeyi göze aldım. O cariyeyle aynı çatı altında bir gün daha kalmam.
Ya o gidecek ya da ben kendimi öldüreceğim. Gidişime en çok da sen sevineceksin değil mi?
Hürrem.
Topladın mı eşyaları?
Evet, az bir şey kaldı. Hünkârımızla ne konuştunuz?
Gideceğim dedim. Gidemezsin dedi. Ben de gideceğim. Yoksa kendimi öldürürüm dedim.
Nasıl olacak o? Bizi saraydan çıkarmazlar ki.
Kaçacağız. Saray burnundan bir kayığa binip gideceğiz.
Aklını mı kaybettin sen? Bizi oracıkta boğup denize atarlar. Tamam, bizi düşünme. Ama evlatlarını düşün. Yalvarırım sana, vazgeç Hürrem.
İbrahim Paşa'ya söylesem hemen kayığı bulur, yollar bizi.
Delirme Allah aşkına. Paşanın başını da derde sokma.
Benden kurtulmak için her şeyi yapar. Merak etme.